Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sevgili teraziler, hanımlar, beyler, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız canlar? Umarım iyisinizdir, keyifler yerindedir. Beni soracak olursanız bin şükür her halimize diyelim. Bakalım terazileri neler bekliyor. Zamansız bir zamana niyetleniyorum. Beni ne zaman izliyor ve dinliyor iseniz o zaman uyanlar sizlerin, uymayanlar evrene iade diyelim. Diğer burçları çektiğim için <laughs> paylaşmış bulundum geç de olsa. Ama şu an videoyu çekerken zaten bayağı bir geç olduğu için haftalığa niyetlenmiyorum. Ne zaman izliyorsanız o zaman uyan sizin olsun, uymayan evrene iade. Neyse haliniz o çıksın falınızda. Teraziler, evet. Ya terazi burcu hanımları, bu kalemin suretli biri var burada. Bakın bu kişinin isminde Niğde'nin N'si ve Manisa'nın M'si var gibi. Bu kişiye güvenmeyin. Çok farklı olayları size anlatıp sizden başkasına laf gönderip daha sonrasında da böyle bilemiyorum kendisini işin içinden çıkılmaz bir duruma sokmuş. Şu anda çırpınıyor desem daha doğru olur. Asla güvenmeyin bu kişiye. Zerre güvenmeyin. Sanki bu kişi aynı zamanda birisine büyük bir hıyanetlik yapmış. Şu anda debeleniyor gibi. Kendisini bay ya da bayansınız fark etmiyor. Etrafınızda dolanan kısa boylu, kilolu, fidik gibi bir kişi görünüyor. Bir beyefendi sureti. Bakın bu kişi sizden bir konuda yardım isteyecek. Nasıl bir konuda? Ya birisinin böyle bir eşyasını sizden isteyebilir veyahut da başka aracılığıyla eğer bilemiyorum ya, sanki birisine sihir büyü yapma derdinde gibi. Neden bunu yapıyor? Bakın kilolu, kısa boylu bir beyefendi görünüyor. Bu kişinin sanki isminde E, I harfi olan bir bayanla böyle mesafeli, aralarında mesafe var ama bir telefon yakınlığı var. Sürekli konuştuğu, görüştüğü, karda yürüyüp izini belli etmediklerini sanıyorlar ama bir de başkasına çamur atma derdinde ama bunlar. Başkasına çamur atma derdinde. Artık E ve İ harfi kimde var ise. Bayanda bu isimler var. Beyefendide de sanki E ve İ harfi var. Bu ikisi 4 yıldır mı desem, 4 yıldan fazladır mı desem, daha önceden yüz yüze görüşmeleri de varmış. Ayda bir, ayda iki ya da 2 ayda bir. Ama şu an bayan birazcık uzaklık mesafesi var gibi. Yavaş yavaş bazı konular sanki saklı gerçekler ortaya çıktı çıkacak gibi mi bilmiyorum. Başka birine ya çamur atma derdindeler ya da başka birinin kafasını çevirip bilemiyorum, bir oyun içinde bunlar. Olayları çok fazla aşırı derece kendileri daldoruğuna çıkarıp Resmen böyle kenara geçip de kıs kıs gülmek istiyorlar. Şu an bazıları yaptığını düşünüyor ama alakası yok. Rabbim kimsenin yanına yaptığını bırakmaz zaten. Değişik bir durum. Birinin başını döndürmeye çalışıp çok acayip derece çakal biri görünüyor. Bu kişinin de sanki iki kızı bir oğlu mu var? Ya da iki çocuğu, iki ya da üç çocuğu olabilir bu beyefendinin. Eşinden ayrılmış bir beyefendi ama. Yeniden barıştı barışmadı bilemiyorum ama sanki bir nikah düşmesi gibi bir durum olmuş gibi. Evet, neyse, uyanık olun. Sizi bir aracı olarak kullanabilirler. Asıl kabahatli olanlar kendilerini bir kenara sıyırıp başka insanı çok değişik konuma düşürmeye çalışıyor gibiler. Hedefi 12'den turnayı gözünden vuracaksınız. Bakın resmen yay, mızrak, ok ne derseniz deyin. Terazi burçları hedefi 12'den turnayı da gözünden vuruyor olarak gördüm sizleri. İş ve kariyer anlamında biraz kıskanılıyor musunuz bayanlar? Siz de yapın, siz de edin, sizin elinizden alan mı var diyorsunuz ama ne çare? İnsanlarda hazımsızlık problemi var. Çekemeyenleriniz çok fazla diyeceğim ama bu ağızlara pelesenk olmuş bir laf olarak size gelebilir. Hakikaten o şekilde görünüyor. Etrafınızda çok fazla çekemeyenleriniz var. Zenginin parası züğürtün çenesini yorar derler ya, çok zengin değilsiniz ama çalışkanlığınız ve azminizle geldiğiniz bir nokta var. Geldiğiniz bir statü var. Bayanlar için söylüyorum. Bu da etrafınızda birilerinin çenesini fena yoruyor gibi. Kimseye zararınız yok. Lakin zarar gördüğünüz durumlar çok. Engelli birine mi bakıyorsunuz siz? Hanenizde sanki böyle genel ihtiyaçlarını karşılayamayan ama gene belli bir saat kendini idare edebilen biri var gibi. Bu kişiye sizler bakıyor gibisiniz. Çok merhametli ve yufka yürekli gördüm birinizi. Bu yüzden çok yakın çevre dışında o kadar çok teklif gelmesine rağmen yani değerlendirmiyorsunuz. Önce vicdan. Benim vicdanım rahat olsun diyorsunuz. Ya birkaç saat, uzun saat de kalabilir ama yalnız bırakmak istemiyorsunuz. Sıkılmasın, etmesin gibi gibi. Bir tane oğlunuz var gibi. İkinci planlarınız ya olmadığı için bir pişmanlığınız var. Olmadığı için değil. Hani zamanında niye düşünmedik gibi. Ya da şu an yeni yeni etrafınızda herkes doğurmaya mı başladı ya da doğurganlık mı çoğaldı bilemiyorum. Birazcık düşünmeye başlamışsınız.
Böyle isminde G ya da yumuşak G harfi olan bir kişiyle aranızda bir kıskançlık nüksedebilir. Aileden kalan bir yer ile alakalı bir kıskançlık olacak. Esmer tenli, orta boylu bir beyefendiden size bir destek mi gelecek? Ya da size bir konuda bir yardımı, manevi ya da maddi bir yardım olacak gibi. Ufak tefek, minnacık sorunlar hayatınıza dahil olabilir. Aniden bir parlayış var, aniden bir öfke nöbeti geçiriyor gibisiniz. Sakinliğinizi koruduğunuz takdirde mutluluğu yakalayacaksınız. Karşı cinsle aniden hiç yok yere sudan sebeple birbirinize girebiliyorsunuz. Bazen vurdum duymaz, bazense çok otoriter gördüm sizleri. Dediğim dedik gibisiniz. Özellikle dörtlü bir vade içerisinde bir yakınınız size gelen bir misafirlerle mi ya da size gelen bir telefon sonucunda bir yere mi gitmek isteyecek? 4 ay, 4 gün, 4 hafta. Kolay kolay pek fazla izin vermeyecek gibisiniz. Ya da zoraki bir izin verme gibi durumlarınız da olabilir. Sözünüzü geçiriyorsunuz. Etrafınızda birilerine sözünüzü geçiriyorsunuz. Aslında size çok fazla kırgınlık yaşayan bir kişi var. Ama bir şekilde gönül almayı da biliyorsunuz. Yani ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz derler ya, kendini sevdiren de kişidir, kendinden soğutan da diye. Bir şekilde olumsuzluklar da yaşatsanız birisine kendinizi sevdirmeyi başarıyorsunuz. Bu yüzden kolay kolay herkes size kırılamıyor diyebilirim. Ya da bir elin parmağını geçmiyor. Çok egoist, çok ben merkezci, çok bencil olan kişiler birazcık bir kin gütme gibi durumları olabilir. Haklı olduğunuz bir mevzuyu uzattıkça uzatan birileri var. Hala ben haklıyım, ben haklıyım diyor gibiler. Asıl zarar verdiğiniz birisi de size kucak açmış gibi. Bakın, asıl zarar verdiğiniz kişi size kucak açmış. Resmen bağrına bağrına basıyor. Zarar vermediğiniz, hatta o kişiler yüzünden çok iyi niyetli birinin gönlünü ve kalbini kırmış olabilirsiniz. Şu an o kişilerden fena siz zarar görüyor gibi gördüm birinizi. Değersizler var. Değersizler derken şu şekilde değer bilmezler diyeyim, pardon. Ne kadar ağamsın, paşamsın deseniz de o kişiler aşırı pohpohlayacaksın. Hep sensin. Senden başkası yok diyeceksin. Habire kendini övecek. Habire birilerini kötüleyecek. Sizler de dinleyeceksiniz. O zaman siz çok iyisiniz. Ama ne oluyor? Yeri ve zamanı geldiğinde sizinle arası kötüyken anında sizi satabiliyor. Böyle dostları da öğreneceksiniz.
Bir iş bağlantınızı hatta koparabilirsiniz. Komisyonlu, kar marjı yüksek bir iş mi yapıyorsunuz? Sanki böyle bir durum yüzünden iş bağınızı birisiyle koparıyor gibi gördüm <clears throat> sizleri. Bir hobilere yönelebilirsiniz. Çok fazla yorgunluklar, sıkıntılar, buhran içerisinde olduğunuz konuları kenara atmak için sanki hobilere zaman ayıracak gibi gördüm bazılarınızı. Elinizden parça parça paralar çıkacak. Parça parça paketler çıkacak. Birisine hediye mi alacaksınız teraziler? Sanki birisinin ne derler ona? Lise olabilir, üniversite olabilir. Parasal anlamda bir öğrenciye destek vereceksiniz siz. Büyük bir hayır duası alacaksınız. Sanki tüm ihtiyaçlarını karşılayacak gibisiniz. Bazılarınız maddi olabilir, para yönünden olabilir ya da bizzat ihtiyaçlarını da alabilirsiniz. İhtiyacı var yok o kadarını bilemiyorum. Sanki birinin sevindiriyor gibisiniz, mutlu ediyor gibi gördüm sizi. Planlarınız var. Bu planlarınızı sanki beşli bir vade içerisinde yapacaksınız. 5 hafta çok kısa bir zaman, 5 ay içerisinde parasal anlamda bayağı bir rahatlama olacak sizde. Umarım hakkınızda hayırlısı olur. Evet, yakın gelecekte sizleri neler bekliyor diyelim. Aynı zamanda ne zaman izliyor iseniz o zaman uyanları alabilirsiniz. Tarih koymuyorum bu videoma. Uyanlar sizlerin, uymayanlar evrene iade diyelim. Başka kartlardan karışmış arkadaşlar. Bunlar da size mesaj olsun. Bakalım ne var, ben de merak ettim. Başka kartlardan karışmış. Bunlar da sizin mesajınız olsun. Sanki böyle duracak, duracak, duracak. Aynı anda iki teklif birden gelecek. Daha önce neredeydin sen diyebilirsiniz. Şu an çalışanlar, halihazırda bir işiniz olabilir. Halihazırda bir uğraşınız olabilir. Ama yeni uğraşlar sizleri bekliyor. İki kişi arasında kalabilirsiniz. Şeytana karşı dikkatli olun diyor. Bu şeytan nefis ile alakalı, nefs ile alakalı, aşk hayatı ile ilgili bir durum gibi görünmekte. Saplantılı bir şekilde terazi burcu beyleri, birini mi seviyorsunuz? O kişi Size yasak mı? Ya da o kişinin hayatında biri mi var? Onu sevdiğinden böyle ne bileyim allem edip gallem edip, yani ayırma demeyeyim de bir şekilde kendinize mi çevirmeye çalışıyorsunuz? Ya da terazi burcu hanımları sevdiğiniz olduğunu bildiği halde ya da siz o kişiyi istemediğiniz halde saplantı derecesinde size bağlı olan bir kişi olabilir. Buna karşı dikkatli olun. Yani burada iki kişinin arasını açmaya çalışan birisi görünüyor. Uyanık olun diyor. Evet, iki kişi arasında kalma gibi durumlarınız olabilir. Parasal anlamda çok fazla ipin ucunu kaçırdıysanız dengelemek. Bakın bu hafta dengelemek gibi durumları yani göz önüne alacaksınız diyebilirim. Gelirler, giderler. Hangi konuda birazcık fazla harcama yaptıysanız biraz kısacak gibi gördüm sizi. Evet, güzel iş, güzel teklif, güzel para sizlere doğru gelecek. Parasal anlamda feraha kavuşacaksınız ama harcamalarınıza da daha bir dikkat edeceksiniz. Sizinle konuşmak isteyen, aklında ne var ne yok size bahsetmek isteyen, soyut olarak ne düşünüyor ise artık bunu somutlaştırmak isteyen bir karşı cinsiniz, bir partneriniz var gibi. Eğer aranızda bir kırgınlık var ise bu kırgınlık bitecek gibi görülmekte. Ellerimden ve ayaklarımdan düğümleri çöz diyor. Evet, düğümler çözülüyor da diyebiliriz. Bakın, çaresizlikler içerisinde kaldığınız bir durum ile alakalı aydınlanmalar olacak. Hakikat iç varlığımızın altını ortaya çıksın diye sıcağı ve soğuğu dayatır diyor. Yeni fırsatlarınız var. Yalnız kalmak istemek, ruhsal sorunlar, yolunu kaybetmek, ne istediğini bilemek. Beklenilen ve arzulanılan her ne ise kısa bir zaman içerisinde gerçekleşmesi diyor. Kaderde iyi yönlü değişimler bu size geldi. Bakalım aklınızdaki kişi ne demek ister? Yalnız kalmaya ihtiyacım var diyor. Düşündükçe geçmişime sıkışıp kalıyorum. Bu benim yeniye kapı açmama engel oluyor. Ailem ve çevremle sorunlarım var diyen aklından ve kalben düşündüğünüz birisi görülmekte. Umarım aklınızda hayırlısı olur. Hoşça kalın, dostça kalın. Sevgiler, selamlar. Bay bay. Bu arada Fal Kafem'den de beni takip edebilirsiniz.